Trabzonspor atağı orta. Küçük Hamdi'nin pası. Kaleci Radaça. Yine Trabzonspor'un atağı. Hami. Ataktan sonuç alamıyor Trabzonspor takımı. Durum sıfır sıfır. Orhan. Orhan. Paf. Tekrar Orhan. Ve bir sıfır öne geçiyor Samsunspor. Maçta onuncu dakika. Samsunspor bir, Trabzonspor sıfır. Gol Orhan. Samsunspor bir sıfır önde. Beraberlik arayışları Trabzonspor takımında. Küçük Hamdi, kaleci Radaça. Pas Sedat'tan. Köşe vuruşu. Ve top ağlara gidiyor. on üçüncü dakikada Ertuğrul'un attığı golle Samsunspor iki sıfır önde. Köşe vuruşunu kullanan Caner, Ertuğrul, Samsunspor iki, Trabzonspor sıfır. Lemi, kaleci Radaça. Orhan Avut. Maçta ikinci yarı. Köşe vuruşu. Kaleci Radaça. Top direkten dönüyor, tekrar Radaça. Pas Lemi'den. Küçük Hamdi. Kafa vuruşu Radaça. Yesic, Lemi. Küçük Hamdi. Küçük Hamdi, kaleci Radaça. Orta Lemi'den kafa vuruşu Avut. Kafayı vuran Küçük Hamdi. İsmail. Top avuta gidiyor. Samsunspor'un atağı ve direkten dönen top. Vuruşu yapan Caner. Pası veren Ertuğrul. Orta. Avut. Serbest vuruş Yesic'ten Radaça topu kornere atıyor. Samsunspor Trabzonspor mücadelesini iki sıfır kazanan takım Samsunspor takımı.
Ja, wir sind äh, schlecht angefangen. Ne?
Çok kötü başladık oyuna.
Äh, wir haben gemeint, dass wir direkt ein Tor schießen müssen. Wir mussten erst spielen, Organisation.
Tabii maça başlar başlamaz hemen golü düşündük. Gol atacağımızı zannettik. Aslında evvela organizasyonu kurup ondan sonra gol yollarını aramamız lazım.
Äh, und wenn Sie noch sehr gut erinnern, am, am Ende, am, äh, sorry, wenn wir noch sehr gut erinnern, der Phase von das erste Tor,
İlk, ilk golü göz önüne getirirsek
ich meine, dass wir einen Mann haben in einem Zentrum, ich musste das sehen im Fernsehen, das war Ismail.
sadece İsmail bir tek geride kalmıştı. Bütün futbolcular ileriye gol, gol arıyorlardı.
Äh, und äh, das ist äh, tödlich, wenn man so ein Gegentor kommt, nach äh, fünf Minuten, meine ich, war das.
Tabii bu şekilde beş dakika sonra hemen gol yemek bizim için çok kötü oldu.
Ja, zu und dann äh, das äh, zweite Tor, das war ein klein bisschen Unglück, meine ich.
İkinci gol biraz şansa atılan bir goldü.
Da war,
Çarşamba günkü kupa finali için ne düşünüyor Sayın Brams?
Was sagen Sie zu dem Finalspiel?
ja, äh, was sagen Sie, wir sind immer äh, groß gewesen in Pokalspielen. Wir haben immer auswärts gespielt.
Bugüne kadar e, kupa maçlarında çok iyi oyunlar sergiledik ve devamlı dışarıda oynadık.
So, und ich habe, ich habe auch gesagt, dass ein Pokalspiel etwas Spezielles ist.
Ve her zaman da söylerim, e, kupa maçı spesyal bir maçtır.
Und ich hoffe, dass wir wiederum unser Pokalherz finden am Mittwoch.
Ligle, ligle ölçülemez ve biz bu kupa havasına girip iyi bir netice alacağımızı tahmin ediyorum.